Evet. Şimdi biz bununla alakalı mevzumuzu okuyacağız. Bu geniş mukaddime yapmamızın sebebi biraz gönüller darlanmış, Orta Doğu karışık, moraller bozuk. Ama unutmayınız ki bahar mevsimi karışıklı olur. İki mevsim istikrarlıdır. Bu yazla kış. Ama istikrarlı mevsime iki karışık mevsimle gidilir. İlkbahar, sonbahar. Biz neredeyiz? İlkbahardayız. Üstad acele ettim, kışta geldim. Siz cennet asa baharda geleceksiniz. Üstadın mevsimi sıkıntılı, ızdıraplı, çileli, istikrarlı bir mevsimdi. Yıllarca sürdü. Ondan sonra kıştan sonra ne gelir? İlkbahar gel. İlkbahar bazen yaz, bazen kış estirir. Bak görüyorsunuz. Öyle. Yani bazen hava soğuktur, bazen sıcaktır. İnsan istikrarsız mevsimlerde daha fazla hasta olur. İstikrarlı mevsimlerde hastalık ne yapar? Diğerlerindeki gibi olmaz. Dikkat eder insan. Şimdi bizim önümüzde ne var inşallah? İstikrarlı bir yaz var. Allah bize yazı gösterdi mi? Hasmımıza, düşmanlarımıza kış verir. Dünyanın bir tarafı gece oldu mu öbür tarafı gündüzdür. Her taraf gece olsa nur ismi tecellisiz kalır. İmtihan olmaz. Dünyanın bir tarafı yazsa öbür tarafı kıştır. İnsanların mevsimleri de böyledir. Biz kıştan çıktık ilkbahara. Onlar yazdan çıktı sonbahara. Hiç merak etmeyin inşallah. Üstadımızdan aldığımız müjdeye binaen, Allah'ın muradına itimaden, Efendimizin müjdesine istinaden önümüzde güzel bir mevsim var. Cenab-ı Hak kısa bir dönem dahi olsa insanlığı nurunu tamamlayarak kaliteli bir şekilde yaşatacaktır. Onun bunlar bahar mevsiminin farklı tezahürleridir. Bu karışıklıktan güzel şey çıkaracak Allah.